Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ederiz. İyi seyirler dileriz. İsrail'den Türkiye itirafı. Bölgenin en güçlüsü. Değerli izleyenler, İsrail'deki Hayfa Üniversitesi'ne bağlı Maritim Polisi Strateji, Türk donanmasının bölgenin en güçlüsü olduğunu açıkladı. İsrail'de yer alan Hayfa Üniversitesi bünyesinde hizmet veren Maritim Polisi Strateji isimli oluşum, Türkiye'nin donanma gücünün bölgedeki en güçlü donanma haline geldiğini yazdı. Rum yönetiminin Kıbrıs adasının etrafındaki doğal zenginleri işletmek maksadıyla Türkiye'nin hukuki ve meşru haklarını hiçe saymasının ardından Ankara, komşu ülkelerle münhasır ekonomik bölge anlaşmaları yapmaya yöneldi. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki hamleleri karşısında eli oldukça zayıflayan Rum kesimi ve Yunanistan, Ankara'nın anlaşma imzaladığı ülkeleri anlaşmalardan vazgeçin diyerek caydırmaya çalıştı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de gerçekleştirdiği sondaj çalışmalarını çeşitli askeri tacizlerle durdurmayı amaçlayan Yunan yönetimi, Türk ordusunun bölgedeki varlığını hissettirmesiyle geri adım atmak zorunda kalmıştı. Türkiye'nin özellikle SİHA teknolojisinde yakaladığı başarılar dünya gündemini meşgul ederken bir övgü de Türk donanmasına geldi. İsrail'de yer alan Hayfa Üniversitesi'ne bağlı Maritim Polisi Strateji, Türk donanmasının bölgedeki en güçlü donanma haline geldiğini açıkladı. Yapılan açıklamada Ankara, bölgesel bir gücü karakterize eden ve uzun vadeli operasyonlar gerçekleştirebilecek bir donanma inşa ettiği ifadelerine yer verildi.